Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine düzenli bir şekilde yaptığımız haftayı açmadan önce geçen hafta neler olup bitti, hangi sektörler daha çok yükseldi ve şu anda önümüzdeki hafta hangi şirketler bize potansiyel fırsat verebilir onları inceleyeceğiz. Ayrıca sizlerden gelen önerilerle geçen hafta takas analizinde bulduğumuz şirketlerin durumlarına da bir göz atacağız. Potansiyel olabilir dediğimiz şirketler ne durumdalar beraberce bir bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Ayrıca en çok para girişi olan şirketleri de tabii ki inceleyeceğiz ve onların da teknik analizlerine bakacağız. Bütün açıklamalarımı yaptıktan sonra yine yasal uyarımı yapmak istiyorum. Burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen sizlerle kendi analizlerimi paylaşıyorum. Bizimle veri paylaşım programlarının paylaşmış olduğu verileri sizlere belli çerçeveler içerisinde şeffaf bir şekilde ve teknik anlamda yorumlayarak sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Ve sizlerin de bir beğeninizi, bir yorumunuzu rica ediyorum. Çünkü bu kanalda beğenmeniz ve yorum yapmanız benim için çok değerli. Hatta videoları arkadaşlarınıza gönderirseniz küçük yatırımcıyı daha çok bilinçlendirmiş oluruz. Birlikten kuvvet doğar diyelim. Ben size bir fayda sağlamak istiyorum. Umuyorum siz de arkadaşlarınıza fayda sağlarsınız ve bu videoyu paylaşırsınız. Yeni haftayı açmadan önce hemen genel bir ne olmuştu geçen hafta bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi BIST 30 1.7'lik bir yüzdelik yükselişe sahip. BIST 30 1.7'lik yine. Dolar 0.3'lük bir yükseliş olmuş. Euro geri çekildi biliyorsunuz. Hükümet bölündü, erken seçime gidiyor falan. Altında %6'lık bir yükseliş var. Altınla ilgili isterseniz altına da bakabiliriz. Evet, neden olmasın. Şimdi altınla ilgili kısa vadede bir geri çekilme olacağını, o geri çekilme arkasından da tekrar bir yükseliş yönüne döneceğini beraber konuşmuştuk. Dediğim gibi çok eleştiri alıyorum bu konuda ama aslında bazı şeyleri tahmin etmek o kadar da zor değil. Bu geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Siz de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Hafta sonları bir de altından da kısa bahsedelim istiyorum. Çünkü sonuçta burada sizler para kazanmak için bu videoyu izliyorsunuz. Yani potansiyelleri benimle birlikte keşfetmek için istiyorsunuz. O Borsa İstanbul'daki X hissesinden de olur, altından da olur, başka bir şeyden de olur. Ama biz burada potansiyelleri risk öngörümüzü göz önüne alarak keşfetmeye gayret ediyoruz. O yüzden gördüğünüz gibi altın çok güzel yükselmiş. Yani BIST 100, BIST 30'u katlamış. Bayağı bir katlamış. Bakalım dünya borsalarından olmuş. Yine S&P'ye bakıyorum. 1.6 yüzdelik yükseliş var. Buradaki yükseliş biraz güdük kalmış. Buradaki yükseliş devam edecek mi etmeyecek mi? Benim o tarafta da pozisyonlarım var biliyorsunuz. Arada gir çık yapıyorum o pozisyonlara. Eklemeler, çıkartmalar yapıyorum. O taraf şu anlık biraz böyle nötrde gidiyor. Yani kafasını yukarı mı verecek, aşağı mı verecek? Ben de gözlemliyorum. Ona göre pozisyonlarımı şekillendireceğim. Ben de Onu söyleyebilirim. Henüz bir gir çık yapmıyorum burada. Yine gördüğünüz gibi Nasdaq tarafında 1.7'lik bir yükseliş sağladı. Tabii yani buradaki yükselişler Bitcoin yükselişi yanında biraz güdük kaldı diyebiliriz. Ama Bitcoin'de de dikkatli olmakta fayda var. Özellikle bu seviyelerde kar realizeleri olabilir diye. Peki bizim BIST 30 şirketleri ne alemde? Gördüğünüz gibi bankacılık önderliğinde yükselen bir borsamız oldu. Yine Akbank %10'un üzerinde yükselmiş. Hektaş %10'un üzerinde. Sasa 8, Yapı Kredi Bankası 6.4, geçen haftalarda çok yükselmişti Yapı Kredi. Düşenlere bakın, Pegasus düşmüş, Ford Otosan düşmüş, Enka'yı düşmüş. Enka'nın düşeceğini zaten konuşmuştuk. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Çünkü bütün teknik indikatörler sat veriyordu. Bakın Türk Hava Yolları geri çekilmiş, Ülker geri çekilmiş, KONTR geri çekilmiş ve diğer şirketlerde de gördüğünüz gibi bakın bankalar yine İSCTR'de, Garanti Bankası'nda, Kozal'da bir yükseliş var, Sahol'da yükseliş var, Sasa'da yükseliş var. İsterseniz sektör olarak da bir bakalım istiyorum. Sektör tarafına baktığımda gördüğünüz gibi madencilik %10 üzerinde yükselmiş. Kozal'ın yükselişinden zaten görmüştük. Banka endeksi %7,5'luk yükseliş sergilemiş ve bunun olacağını zaten biliyorduk bir şekilde. Aracı kurumlar yükselmiş. Onun dışında en çok geri çekilme olan ulaştırma olmuş. Yani Froto, Türk Hava Yolları, Pegasus bu kadar geri çekilmişken tabii ki ulaştırmada %-3'lere kadar düşmüş. Şimdi bilişim sektöründe bir geri çekilme var. İnşaatta bir geri çekilme var diyebilirim. Peki isterseniz gelin bir en çok para girişi olan hisselerimize bakalım. Şöyle sizin daha rahat görebilmeniz açısından. En çok para giriş çıkışı olan hisselere baktığımızda birinci sırada Akbank var. Zaten %10'dan fazla yükselmiş. İkinci sırada Yapı Kredi Bankası, Sahol, Astor, Garan, Koza, Sasa diye devam ediyor. En çok para girişi olanlara bakalım. Orada da Tüpraş, Türk Hava Yolları, Emlak Gayrimenkul, Eregli, Koç Holding, Kozal, Turkcell diye devam ediyoruz. Ben istiyorum ki şöyle bir teknik analize geçelim. En çok para girişi olan hisselerde bu haftada bir fırsat var mı? Bir bakalım. Akbank'a bakacaktım ama önce isterseniz bir ons altına bakın. Ne dersiniz? Ons altınla birlikte başlayalım. Altıncılar belki oradan sonra videonun devamını izlemek istemeyebilirler. İzlemek isterlerse de başka işte Borsa İstanbul'dan fırsat görmeleri açısından faydalı olabilir diye düşünüyorum. Tekrar hatırlatmış olayım. Şimdi ons altın, neden ons altına bakıyoruz? Tekrar söyleyeyim. Ons altın aslında bizim gram altınımızı etkileyen iki faktör var biliyorsunuz. Biri dolar, biri ons altın. Ancak dolar kurunda pek bir değişim olmadığı için ons altının yükselişleri veya düşüşleri gram altında büyük ölçüde etkiliyor. O yüzden ons altındaki duruma bakmak faydalı olabilir. Şimdi haftalık bazda baktığımızda şu bölgenin talep bölgesi olduğunu, bakın talep bölgesine yükselmeden önce bir iğne attığını ve sonra tekrar gelip bu bölgeye bir iğne atıp yükseldiğini görmüştük. Şimdi günlük tarafa geliyorum. Günlük tarafa geldiğimde size bu bölgeyi oluşturmuştuk daha önce. Bu bölgeye geldiğinde de şu bölgelerdeyken bir geri çekilme olacağını sizlerle paylaşmıştım. Söylemiştim bunu.
İşte o dönemler bana biraz fazla kızan oldu. İşte altın asla geri çekilmez diyen oldu. Ben dedim ki arkadaşlar Trump da geldi. Haber akışı da burada indikatörlerde çıkış veriyor. Lütfen dikkatli olun diye söylemiştim ve geri çekilme oldu. Şu bölgelerde tekrar alım veriyor artık. Bir girip bir para kazanabiliriz. Dikkatli olun. Bu seviyelerden bir denenebilir diye söylediğimde ya bir gün sat diyorsun bir gün al diyorsun diye yorumlar gelmişti. Biliyorum ama sat dediğim günler şu günlerde, al dediğim günler bu günlerde ve bu günlerde alanlarda şu anda bakalım yüzde kaçlık bir yükseliş var. Gördüğünüz gibi %6'ya yakınlık bir yükseliş var günlük bazda. Şimdi burada fark ettiyseniz tekrar bir kar satışları başlamış durumda ki zaten şuradan hemen bir göstereyim. Şuralarda bir direnç bölgesi var. Bakın şöyle biraz daha yaklaştıralım. Bu direnç bölgesine yaklaşan altınımıza bir satış indikatörü gelmiş. Tabii çoğunlukla şöyle bir şey olması olası olabilir. Şu bölgeye çıkıp bunu bir gün içerisinde de yapabilir. Birkaç gün içerisinde de yapabilir. Bir geri çekilme yapabilir. Benim tahminim bu bölgeyi hemen geçmesinin çok ihtimal olmadığı. Yani bu yükselişine, yani %5-6'lık yükselişine bir anda böyle devam edip etmeyeceği konusunda endişelerim var. Dikkatli olun, bakın indikatörlerde sat veriyor diye ben yine bir uyarmış oluyorum. Bakın burada da mesela büyük yeşil mumları gördükten sonra burada da mesela olmuş. Bir tur daha, bir küçük daha gelmiş mesela. Aynı burada da bir küçük daha gelip günlükte bakıyoruz, unutmayın. Sonra bir geri çekilme mumu gelebilir. Yani ilk aşamada bu direnç bölgesini hani direkt geçer mi böyle, bu konuda dikkatli olun derim. Buranın üzerine çıkarsa ayrı bir hikaye konuşuruz ama burada bir dirence takılma söz konusu olabilir. Tabii satışlar derinleşirse onu da unutmayın. Aklınızda bulunsun. Şimdi altını konuştuğumuza göre en çok para girişi olan hisselere bakabiliriz. Genel olarak Akbank'a baktığımda Akbank yine beni yanıltmamış. Şimdi sizlere daha önce de söylediğim gibi bakın al bölgesi geldiğinde bir alım girmiştir. Şu an sat bölgesi gelmiş ve ben okumu hani buraya geçemezsek bakın şu an şöyle göstermek istiyorum. Bir günlükte özellikle düşüş trendimiz var ve düşüş trendimizi 1, 2, 3. kere deniyoruz şu anda. Normalde burayı yıpratıyoruz. Yani buranın üzerine atabiliriz. Ama burada bir geri çekilme de yaşayabiliriz. Eğer üzerine atabilirsek, yani şu haftalıktaki yükselen kanala gelebilirsek, şöyle haftalığa geçelim.
Haftalıktaki yükselen kanalımıza bakın tekrar bir giriş yapabilirsek başka bir hikaye konuşuruz. O yüzden buradaki önerim şu anda hazır satış da gelmişken ben açıkçası bu satışın kırılıp tekrar alıma dönüp ya da şuradaki kanalın içine girmeyi beklerdim. Çok daha bir işleme giremeyebilirdim. Şimdi Yapı Kredi Bankası, bununla ilgili yakın zamanda bir videoda paylaştım zaten. Güzel kazanç elde ettik. Daha size hangi seviyelere gelebilir, ne olabilir, ne olamaz bunları da konuştum. Nasıl yaptığımı da, nasıl 200 bin lirayı kazandığımızı da anlattım. Şimdi burada yine talep bölgesi, talep bölgesindeyiz. Burada da bir aynı Akbank'ta olduğu gibi bir günlükte düşüş trendi var. Bu düşüş trendinde bakın defalarca denemişiz ve burada tekrar kanalın tepesine gelince indikatör sat vermiş. RSI'da da zaten aşırı alım bölgelerine yaklaşmaya başlamışız. Şimdi bakın burada da sat verdiğinde birkaç gün böyle buralarda oyalanıp sonra geri çekilmiş. Burada ya bu kanalı kırıp yukarıya doğru gidecek ya da birkaç gün buralarda oyalanıp bir geri çekilme yapacak. Burada ben açıkçası şu an herhangi bir yeni bir pozisyon açmazdım. Biraz beklerdim diye size söylemiş olayım. Sabancı Holding'e bakalım. Sabancı Holding'de keza bakın geçen hafta bunlar çok yükseldiler. Yükselince hemen bir kar realizesi yapmak isteyen insanlar oluşuyor. Buralarda nasıl olduysa bakın satış tarafına burada yine bir gelmiş. Ama mesela buradaki satış ne kadar uzun olur? Örnek veriyorum, gelir kanalın dibine gelir sonra tekrar devam mı ederiz? Yoksa buradaki talep bölgesine kadar inmek ister mi? Onları geçmişlere bakıp devamında göreceğiz. Ben yine bu sat mumunu gördüğüm için biraz daha temkinli olurdum diye size söyleyeyim. Hemen Astor'a bakalım. Diğer bir para girişi çok olan şirketimiz. Bakın Astor'da yine bir düşen trendimiz vardı hatırlarsanız ve bu düşen trendi defalarca denedikten sonra bu trendin yukarısına çıktık. Ama burada yapılan işlemler fark ettiyseniz bakın buralarda bir al, buralarda bir sat gelmiş ama bu sat geldikten sonra burada herhangi yüksek bir para girişi, indikatörün al verdiği bir durum yok. Takas toplu olduğu için buralarda oyuncuların yapmak istediği bir işlem sistematiği var. Onlar çiziyorlar aslında grafiği. Böyle bir işleme girmişler. Burada da fark ettiyseniz RSI'de aşırı alım bölgesine gelmişiz. Burada da ben açıkçası eğer pozisyonunuz varsa yani ben ilave etmezdim. Burada dikkatli olurdum diye sizi uyarmak istiyorum. Çünkü buralardan bir geri çekilme belki yapabilir ama bu yaptığı geri çekilmeyi de yine büyük para girişleri çıkışlarıyla olmaz. Çünkü gördüğünüz gibi bakın şu bölgeden beridir ne giriş ne çıkış indikatörlerde bize bir Aşırılık oluşmadığı için bir uyarı vermemiş bize. Aklınızda bulunsun bu da. İsterseniz bu çarşamba günü baktığımız şirketlere bir bakalım. Mesela Odine'ye bakmıştık. Takasta çıkmıştı hatırlarsanız. Ve takasta şöyle bakın haftalığa bir geleyim. Yine yeni halka arzlardan. Burada gördüğünüz gibi böyle bir görünüm var. Buralarda kanalın dibine geldiği için yeni de bir kanal oluşturmaya çalışıyor. Burada bu kanallara çok riayet etmeyebilir. Aklınızda bulunsun. Bu bölgelerde ben olsam dikkatli olurdum demiştim size. Ve kanalı güzel işletmiş şu anda gördüğünüz gibi. Son birkaç gündür biz hangi gün bakmıştık? Şu gün bakmıştık. 19 Kasım'da bakmıştık yanlış hatırlamıyorsam. 3 gün önce 1, 2, 3. Ya 19'unda ya 20'sinde baktık. Sayfada bulabilirsiniz kanalda. Burada bir geri çekilme başlamış. Fark ettiyseniz günlükte RSI aşırı bölgeye gelmiş. Hani buralarda gelirse bir geri çekilmeler olursa şöyle şu bölgeleri görmeleri muhtemel. Yani bu bölgede duramazsa eğer, bu bölgede durup buradan tepki veremezse büyük ihtimalle şurada bir sonrakini denemek isteyecektir. Hem de kanalın dibi de olacaktır. Geri çekimi olmuş gördüğünüz gibi. Bir diğer şirkete bakalım. Bu arada bu şirketleri unutmayın. Günlük bir bazda vermiyoruz. Bunu haftalık veya aylık olarak veriyoruz. Özat'ya baktığımızda bu da işte diplerinde olduğunu söylemiştik. Potansiyel olabilir demiştik. Burada da işte yine biraz yatayımsı bir hareket görülmüş. Burada da çok büyük bir hareket olmamış. Yine aynı şeyler geçerli o videoda bahsettiğim. Bunları ne kadar alındıklarına kadar söylemiştim hatırlıyorsanız. Koç MT'ye bakalım. Koç MT'de birkaç kurum birlikte almıştı hatırlıyorsanız. Orada da bir potansiyel olabilir demiştim. Şimdi böyle bir oluşum hazırlamışız. Bu oluşumda da fark ettiyseniz buraya dokunmuş ve geri çekilmiş aslında. Şöyle bir 4 saatliğe de bakalım ve gördüğünüz gibi bu bölgede bir geri çekilme olmuş ama hani buradaki yükseliş tahtacılara göre devam da edebilir, etmeyebilir. Yine yatırım tavsiyesi değil. Bir de PL Tur'a bakalım istiyorum. PL Tur'daki durum burada bir geri çekimi olacak diye zaten konuşmuşuzdur. Bakın burada çünkü direkt bize geri çekiminin olduğunu söylüyor. Geri çekimi oldukça bizim buradaki hedeflerimiz aslında şu. Tekrar alıma döndüğü takdirde ve toplandığı takdirde orada bir işlem olacak diye bekliyoruz. Yani bu hisseler toplandığı için inceliyoruz ve grafiklerini listelerimizi alıyoruz.
Sonrasında teknik analiz bize al verdiği zaman işleme girebiliyoruz. Bunları da zaten yaptığımda sizlerle YouTube'da katıl tarafında işlemlerimi paylaşıyorum da paylaşmaya devam ediyorum. Buradaki geri çekilme de devam ediyor şu an. Dikkatli olmak gerekir. Ben olsam henüz bir işleme girmezdim. Hepinize video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum.